Suriye ve Irak'ta büyük bir bölgeyi kontrolünde tutan terör örgütü IŞİD'in Yezidilere karşı soykırım suçu işlediği rapor edildi. Bağımsız soruşturmacıların hazırladığı rapor Birleşmiş Milletler tarafından açıklandı. Raporda IŞİD'in öldürme, kölelik ve diğer suçlarla etnik grubu yok etmeye çalıştığı belirtildi.
ISIS abuse of Yazidi men, women and children amounts to genocide, crimes against humanity and war crimes.
IŞİD'in Yezidi kadın, çocuk ve erkek istismarı, soykırım, insanlığa karşı suç ve savaş suçuna kadar tırmanıyor.
The genocide is ongoing.
Soykırım da devam ediyor.
From the day of the attack on Sinjar until today, ISIS has permanently sought to erase the Yazidis through killing, sexual slavery, slavery, torture, and inhuman and degrading treatment and forcible transfer, causing serious bodily and mental harm.
Sincar saldırısının yapıldığı ilk günden şimdiye değin IŞİD, öldürme, cinsel kölelik, köleleştirme, işkence, insanlık dışı aşağılayıcı muamele, zorla göç, fiziksel zarar ve psikolojik zararla Yezidi varlığını tamamen silmeye çalışıyor. Raporda halen IŞİD'in elinde tuttuğu üç bin iki yüz kadın ve çocuğun kurtarılması için büyük güçlere çağrı yapıldı. Irak ve Suriye'de işlenen bu suçların Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taşınması da istendi.